Merhabalar. Bugün elimizde sizin paylaştığınız ilginç bir astroloji metni var. Konumuz terazi burcu ve bu hafta onları beklediği söylenen bazı yüzleşmeler, açığa çıkması muhtemel gerçeklerden bahsediyor.
Evet.
Kaynağımız terazilerin bu dönemdeki hani dinamiklerini bayağı çarpıcı bir dille anlatmış.
Hı hı.
Amacımız da şu, bu metin terazi burçları için ya da belki hayatında önemli bir terazi olanlar için ne ifade ediyor, ne gibi zorluklar olabilir, ne gibi fırsatlar sunuyor olabilir, bunları biraz deşelim istiyoruz.
Evet.
Pekala, hadi o zaman bir dalalım bakalım. Anlaşılan o ki teraziler için hem biraz çalkantılı potansiyel olarak hem de belki kim bilir dönüştürücü bir hafta öngörüyor bu metin.
Kesinlikle öyle. Yani metnin en ilginç taraflarından biri bence terazinin o bildiğimiz hani neredeyse imzası olmuş uyum ve denge arayışının belki de bir kırılma noktasına varabileceğini söylemesi.
Evet, evet.
Yani o diplomatik duruş, her şeyi dengede tutma çabası var ya, onun ardında aslında neler birikmiş, neler halının altına süpürülmüş, artık bunların yüzeye çıkma potansiyelinden bahsediyorum.
Hı hı.
Bunu sadece astrolojik bir yorum gibi değil de dediğin gibi daha çok ilişkisel hatta psikolojik bir dinamiğin röntgeni gibi okuyabiliriz aslında.
İlginç.
Metin sanki bize şunu soruyor ya, bu uyum adına biz aslında nelerden vazgeçiyoruz, neleri görmezden geliyoruz?
Metindeki bir ifade benim özellikle dikkatimi çekti. Terazilerin bu uyum ve denge adına sürekli içlerine attıklarından bahsediyor. Hep dengeyi korumak. Kendi içinize attığınız o kelimeler diyor.
Evet.
Ve sonraki uyarı da bayağı kuvvetli. Bu birikim bir volkan gibi patlamaya hazır olabilir. Bu sana ne düşündürüyor? Yani metin burada şey mi diyor, bu diplomatik duruş artık sürdürülemez bir yere mi geliyor?
Evet yani.
Bu size tanıdık geliyor mu acaba? Hani etrafı sakin tutmak adına, kimse kırılmasın diye kendi düşündüklerinizi, hissettiklerinizi ne kadar geri çekiyorsunuz?
Bu metnin yorumuna göre evet tam olarak bu birikimin tehlikesine, yani sürdürülemezliğine işaret ediyor gibi. Hani bu sürekli içe atma davranışının altında yatan motivasyonlar genelde tanıdıktır. Çatışmadan kaçma isteği, herkes tarafından sevilme, onaylanma arzusu ki bu terazinin temel özelliği derler ya hep o denge arayışı.
Hı hı. Evet.
Ama metin bunun karanlık yüzüne de bakıyor. Bastırılan duygular, söylenmeyen rahatsızlıklar, bunlar zamanla ya pasif agresifliğe yol açıyor ya ani öfke patlamalarına ya da daha da kötüsü metinin dediği gibi çürük bir temel üzerine kurulmuş bir dengeye.
Oo, ağır bir ifade.
Ağır, evet. Yani dışarıdan her şey yolunda gibi görünürken ilişkilerin içi boşalmış, samimiyet gitmiş olabilir. Hani derler ya, her zaman iyi insan olmak da ayrı bir mesai.
Doğru.
İşte bu okumaya göre bu sürekli kendini geri planda tutma hali pek sağlıklı veya sürdürülebilir bir yapı değil.
Elimdeki verilere göre bu içe atma durumu kaçınılmaz olarak bir yerde gerilimin boşalmasına neden olabilir.
Peki metin bu tırnak içinde patlamanın ya da yüzleşmenin nerelerde kendini gösterebileceğine dair ipuçları veriyor mu? Spesifik alanlar var mı yoksa genel bir uyarı mı bu?
Yok, genel değil, oldukça spesifik alanlar sayıyor aslında. Özellikle vurguladığı yerler: İkili ilişkiler, ortaklıklar ve evlilik hayatınız mercek altında olacak diyor.
Vay.
Yani en yakın, en güvendiğimiz ilişkilerde bir tür hesaplaşma olabileceğini öne sürüyor. Hatta daha da ileri gidip saklanan sırlar, belki aldatmacalar, görmezden gelinen sorunlar, bunların ortaya çıkma ihtimalinden bahsediyor.
Oo.
Metinden bir alıntı yapayım. Uzun zamandır görmezden geldiğiniz bir sorun, partnerinizin sakladığı bir sır ya da bir iş ortağınızın çevirdiği bir dolap gibi durumların gün yüzüne çıkabileceğini belirtiyor.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Yani metin diyor ki o terazinin özenle kurduğu, hani pamuklara sardığı denge ve uyum dünyası aslında altta yatan bazı gerçekler yüzünden fena halde sarsılabilir.
Hı hı.
Bu kulağa bayağı rahatsız edici geliyor açıkçası.
Evet.
Sanki şey gibi, pembe gözlükleri çıkarıp gerçeklerle tüm çıplaklığıyla yüzleşme çağrısı. Ama bu yüzleşme ne kadar yapıcı olabilir ki? Genelde sırlar ortaya çıkınca yıkım olmaz mı?
İşte metin tam bu noktada ilginç bir bakış açısı getiriyor. Evet, bu tür ifşaatların, yani saklananların ortaya çıkmasının yaratacağı şok, hayal kırıklığı, acı, bunları göz ardı etmiyor.
Tamam.
Canınızı sıkabilir, o çok sevdiğiniz dengeyi bir süreliğine bozabilir diyerek bunun kolay olmayacağını peşinen söylüyor. Ancak metnin asıl vurgusu başka bir yerde. Bu yüzleşmeyi sadece bir yıkım olarak görmüyor, aynı zamanda daha dürüst, daha sağlam temelli ilişkiler kurmak için bir fırsat olarak da çerçeveliyor.
Fırsat. İlginç.
Evet, yani diyor ki evet sancılı bir süreç olabilir ama bu sancının sonunda sahte olan yıkılıp yerine daha gerçeğinin inşa edilmesi potansiyeli var. Metin bu yüzleşmeyi adeta şey gibi kaçınılmaz bir arınma süreci gibi sunuyor. Kolay olmayacak ama veriler bunun gerekli bir adım olabileceğini gösteriyor sanki.
Bu gerçekten üzerinde düşünülmesi gereken bir bakış açısı. Acıdan bir fırsat doğabileceği fikri. Hah, tam da yeri gelmişken bu tür derinlemesine analizler, farklı bakış açıları ilginizi çekiyorsa küçük bir hatırlatma yapalım. Bu sohbeti faydalı buluyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen.
Evet.
Konu hakkındaki kendi düşüncelerinizi, belki deneyimlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın ve tabii ki bu tür içeriklerin devamı için kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Sizin katılımınız bizim için gerçekten değerli.
Kesinlikle. Geri bildirimler her zaman çok yol gösterici oluyor.
Konuya dönersek, metnin işaret ettiği yüzleşme sadece dışarıyla, yani ilişkilerle sınırlı da değil. Bir de işin içsel boyutu var ki, belki de en zorlayıcı kısım burası. Metin diyor ki, belki de en büyük yüzleşmeyi kendinizle yapacaksınız.
Evet, o kısım da çok çarpıcıydı. Özellikle şu ifade beni çok düşündürdü. İlişkilerde sürekli alttan alan taraf olmaktan, kendi isteklerinizi göz ardı etmekten yorulmuş olabilirsiniz.
Hı hı. Bu sanırım sadece terazi burçlarına özel bir durum değil, yani pek çoğumuzun hayatının bir döneminde hissettiği bir yorgunluk bu. Hep başkalarını memnun edeyim, aman uyum bozulmasın derken kendi ihtiyaçlarımız, sınırlarımız unutuluyor. Metin burada tam olarak neye işaret ediyor?
Metin burada doğrudan öz değer meselesine ve kişisel sınırlara parmak basıyor aslında. Bu hafta kendi değerinizi anlama ve sınırlarınızı net bir şekilde çizme zamanı gibi bir mesaj veriyor.
Anladım. Yani diyor ki artık sürekli başkalarının beklentilerine göre şekillenmek yerine kendi ihtiyaçlarınızı, isteklerinizi, tolerans sınırlarınızı fark etme ve bunları ifade etme zamanı gelmiş olabilir. Bu, metnin yorumuna göre bir bencillik ya da uyumsuzluk değil, tam tersine bir güçlenme adımı. Kendi özgün benliğine sahip çıkma adımı.
Ama sınır çizmek, özellikle terazi gibi uyuma bu kadar değer veren biri için hiç kolay olmasa gerek. Metin bu zorluğa değiniyor mu? Yani hayır demek, kendi ihtiyaçlarını öne koymak, karşıdan tepki alma riskini, uyumu bozma riskini getirmez mi? Bu ikilem nasıl aşılır metne göre?
Çok yerinde bir soru bu. Metin bu zorluğun farkında gibi, evet. Başlangıçta sınır çizmenin, özellikle çatışmadan kaçınmaya alışkın biri için rahatsız edici olabileceğini ima ediyor.
Hı hı.
Karşı tarafın tepkisinden çekinme, yanlış anlaşılma korkusu, acaba fazla mı gittim endişesi, bunlar yaşanabilir. Ancak metnin sunduğu uzun vadeli perspektif şu, sağlıklı ve gerçek ilişkilerin temelinde karşılıklı saygıya dayalı net sınırlar yatar. Kendi ihtiyaçlarını sürekli bastırarak kurulan bir denge ne kadar sağlam, ne kadar samimi olabilir ki?
Doğru.
Metin bu içsel yüzleşmeyi ve sınır çizmeyi kısa vadeli rahatsızlığa rağmen uzun vadede bir özgürleşme adımı olarak görüyor. Bu da senin dediğin o önemli soruyu gündeme getiriyor. Kendi ihtiyaçlarını dile getirmek veya sınır çizmek o çok istenen uyum arayışıyla nasıl dengelenebilir? Metin sanki diyor ki, belki de gerçek denge herkesi memnun etmekten değil, kendi gerçeğine sadık kalmaktan geçiyordur.
Bu noktada metnin tonu oldukça cesaretlendirici aslında. Direkt olarak korkmayın, sesinizi çıkarın diyor.
Evet.
Bu sanki o içsel yorgunluğa, o birikmişliğe bir çözüm önerisi gibi sunuluyor. Peki ya sonuç? Yani bu kadar yüzleşmenin, sınır çizmenin, potansiyel çatışmanın sonunda ne var? Metin bu konuda ne vaat ediyor?
Metnin kapanışı oldukça umut verici, hatta iddialı bile diyebiliriz bence. Şöyle diyor. Çünkü bu hafta saklanan gerçekler açığa çıktığında kaybedeceğiniz tek şey sahte olan dengeler olacak.
Vay.
Kazandığınız ise özgürleşmiş bir ruh ve çok daha dürüst bir gelecek. Yani metne göre bu potansiyel kriz anı aslında içinde büyük bir özgürleşme ve arınma vaadi taşıyor. Sahte olanın o yapay uyumun yıkılmasıyla daha gerçek, daha otantik bir benliğe ve ilişkilere yer açılacağını söylüyor.
Peki tüm bunların anlamı ne o zaman? Bu astrolojik metinden çıkarabileceğimiz ana fikir ne? Teraziler ya da onlarla ilişkide olanlar bu hafta neye hazırlıklı olmalı bu metnin ışığında?
Eğer ana mesajı bir damıtmak gerekirse, metin şunu söylüyor gibi, zorlu gerçeklerle bunlar ister dışarıdaki ilişkilerle ilgili saklanan sırlar olsun, ister kendi içimizde bastırdığımız duygular, çizilmeyen sınırlar olsun, yüzleşmek kaçınılmaz olabilir. Ve evet, bu süreç sancılı geçebilir.
Hı hı.
Ancak bu yüzleşme metnin yorumuna göre salt bir yıkım değil. Aksine daha büyük bir özgünlüğe, daha dürüst ilişkilere ve daha sağlam temellere giden belki de zorunlu bir yol olarak sunuluyor. Burada büyüleyici olan şey bence metnin çatışmadan veya yüzleşmeden mutlak surette kaçınmak yerine onu daha otantik, daha gerçek bir varoluş biçimine ulaşmak için bir araç, bir katalizör olarak görmesi.
İlginç bir yaklaşım.
Evet, bu sadece bir astrolojik tahmin olarak değil, aynı zamanda hepimizin zaman zaman deneyimlediği, hani o sahte olanı bırakıp gerçeğe yer açma yoluyla büyümenin oldukça evrensel bir insan deneyimi olarak da okunabilir bence.
Gerçekten üzerinde durup düşünmeye değer noktalar var. Özetle bu kaynağın çizdiği tabloya göre terazi burçları için potansiyel olarak bazı dalgalanmaların, gizli kalmış konuların açığa çıkmasının ve hem ilişkilerde hem de kendi iç dünyalarında önemli yüzleşmelerin yaşanabileceği bir dönem kapıda olabilir.
Aynen öyle.
Ama tüm bu potansiyel çalkantının altında metnin vaadi daha dürüst, daha özgür ve daha sağlam bir benliğe doğru adım atma fırsatı. Bu ilginç okumayı bizimle paylaştığın için teşekkürler.
Son olarak benim de aklıma takılan bir düşünce var. Belki dinleyicilerimiz de üzerine biraz kafa yormak ister. Bu metin, hani o hep peşinden koştuğumuz dengenin her zaman mutlak iyi olmadığını, bazen o dengenin bozulması pahasına da olsa gerçeğin, dürüstlüğün daha kıymetli olabileceğini ima ediyor gibi, değil mi?
Evet, düşündürücü.
Bu da şu soruyu getiriyor akla. Sizin için denge tam olarak ne anlama geliyor? Ve hayatınızda kurduğunuz bu denge, içinizdeki gerçeklerle, dile getiremediklerinizle ne kadar örtüşüyor?
Belki daha da kışkırtıcı bir soru. Metnin bahsettiği bu yüzleşme ve gerçeği arama ihtiyacı, sizce sadece belirli astrolojik dönemlere veya burçlara mı özgü, yoksa hepimizin zaman zaman kaçındığı ama aslında ruhsal ve ilişkisel sağlığımız için ihtiyaç duyduğumuz evrensel bir dinamik mi?
Üzerine düşünülecek çok şey bıraktın gerçekten. Bu konudaki kendi düşüncelerinizi, yorumlarınızı, belki kişisel deneyimlerinizi aşağıdaki yorumlar bölümünde bizimle paylaşmaktan çekinmeyin lütfen. Bir sonraki analizimizde tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.